İki yumurta kırıldığı zaman gene Başakşehir avantajlı.
Ya zaten Galatasaray'ı bu yarışa sokamazsın hocam.
Trabzon'un kalan maçlarını
Galatasaray'ı bu yarışa sokamazsın.
Ya Galatasaray ben yarış içine sokmaktan bahsetmiyorum.
Galatasaray sadece şeye gider. Ha.
Ya Galatasaray ikinciliğe uğraşacak şimdi veya bir şey yapacak.
Üçüncülüğe, evet.
Ga- Galatasaray olduğunu gösterecek. Yaptığı zaman bile iş çok zor. Yani Başakşehir'in işi, Başakşehir'in işi tabii bugün muhakkak tesir edecek ama Başakşehir'in esas köşe başı maçı Ankaragücü maçıydı.
Galatasaray elli bir puanda.
Düşen ve çıkan takım. Düşen çıkan takım. O köşe başını hep beraber hallettiler hakemle makemle. Şimdi bundan sonraki büyük hata yapmazlarsa gene götürürler. Çünkü Başakşehir maçlarında hakem hatası olmuyor.
Galata
<laughs>
Hocam son e,
aslında ideali o hocam da.
Diğerlerinde oluyor. İdealinde oluyor da Başakşehir maçlarında çok az oluyor.
tabii de. Hocam
Olan hakem gidiyor.
E onun için ligin ipleri sadece ellerinde değil.
doğru.
Başka ipler de
Olan hakem gidiyor.
Tabii.
ellerinde onların.
İşte söylüyor. Olan hakemi götürdüler diyor.
Hocam götürdü. Adem Ljajic orada.
E bu sefer öteki hakem diyecek ki lan ben başıma bela mı alacağım lan çalayım gitsin diyecek.
Suat Arslanboğa'yı.
Tabii.
Ya söylüyor adam işte.
Aynen.
Tabii.
Suat Ender.
Trabzon'un da kalan maçlarını verelim arkadaşlar lütfen.
Ender, Erman Hoca'nın bıraktığı yerden bir şey söyleyeyim. Adem Ljajic hocam o maçta Suat Aslanboğa'yı itti eliyle. Atmadı oyundan. Onun üzerine sözleşmesi yani e, profesyonel sözleşmesi feshedildi. Bir tek bu olay. Adem Ljajic'i niye atmamış hocam? O. Dediğin e, dün de konuştuk. Diğer hakemlere de mesaj oldu. İkincisi Erman Hoca'nın söylediği hani hata olmuyor senelerde. Son on yılda hocam on tane hata olmamıştır ya. Hiç var mı Başakşehir'e böyle fahiş yapılan hatırladığımız bir hakem hatası? Yok. Yok.
Ama ondan olmadı hocam.
Ya
Yanlış
Son
aslında güzeli
biliyorsun.
on yılda o on tane yoktur.
yapılmaması da diğerlerine standart olmadığı için sıkıntı var.
Suat Arslanboğa'nın sözleşmesini feshetmesi dediğin gibi Başak şeyden, Ljajic'ten oldu ama esas kafası neden yandı biliyor musun?
Evet.
Ben bulduğum için, yani öğrendiğim için söylüyorum. Bariz gol şansından Beşiktaş'tı o oyuncu vardı. Defans oyuncusu. Rebocho muydu? Birisiydi. Aa, hayır, bu sağ bek Sivas'tan gelen.
Douglas.
Douglas.
Douglas'ı atmadığı için gitti. on kişi kalıyordu Beşiktaş.
Levent abi o da var. Levent abi be, benim öğrendiğim Levent abi.
Esas problem o. Ondan kafayı kopardılar.
Levent abi.
Onu bahane uydurdular hocam.
Hayır, Doug, Douglas da var. Esas orada hakemi tartışılır hale getirdiği için, atmadığı için, ittirdiği için, e, fiziksel temasta bulunduğu için Adem Ljajic'in ondan profesyonel sözleşmesi.
Evet. Sevgili hocam, bununla ilgili yazı yazdım.
Birinci nedeni o benim öğrendiğim.
Dedim ki üç, bak bu adam e, FIFA kokartlı değil. Siz üç başkan, Fenerbahçe başkanı, Beşiktaş başkanı, Erman abi söylüyor, Göksel Gümüşdağ. İki hakemi kurtardınız, bunu gönderdiniz. Bunu kafasını almak kolay. FIFA hakemi değil ki kokartı.
Aynen.
FIFA'dan alsanıza sıkıyorsa. Alsana Hüseyin Göçek'in kafasını. He?
Ya bir de
Niye alamıyorsun? Zekeriya abi niye alamıyorsun? Güç sende değil. Biliyorsun. Bazı gerçekleri biliyorsun. Zekeriya biliyorsun ve şimdi dinliyorsun bizi. Biliyorsun. Sen bütün hakemlerin ne mal olduğunu biliyorsun. Sana bunları sohbet ettik. Yapma Allah aşkına ya. Biliyorsun, karar alamıyorsun ya. Güç sende değil. Güç sende değil. Sana bir soru soruyorum. Alanya maçında Eğer e, Dembaba'nın attığı bir gol vardı. Onu Ali Şansalan iptal etti. Kimi aradın, ne dedi? Sana ne dedi bir başkan, ne dedi? He? Allah'tan iki tane gol atmasaydı, o golü saymasaydınız ne olurdu dedi mi demedi mi? Soruyorum sana. Hadi bakalım. Ver cevap. Seni oraya kim getirdi dedi sana. Seni oraya kim getirdi dedi telefonda. Hakem camiası bunu konuşuyor. Eziliyorsun. Yapma, eziliyorsun. Yapma ya. İyi insansın, hoşsun, abimizsin. Eziliyorsun. Güçler sende değil. Bırak ya. Bırak Allah aşkına.
Cevap hakkı bakidir bu arada.
Gel perşembe günleri yemeğe yeter ya, bırak. Erol abinin yemeğine gel, Erol abinin perşembe günleri sohbeti. Bırak, çık bu alemden. Kirleniyor çünkü bu alem ya. Ve sen buna seyirci kalıyorsun. Kusura bakma. Çünkü güç sende değil. Güç başkalarında. Güç başkalarında. Niye Riva'ya aldınız hakemleri? Hakemlerle yürüyüş yapan, onlarla sohbet eden kim abi Futbol Federasyonu'nda? Hangi yönetici? Hakemlere telefon edip de başarılı olacaksınız diyen hangi kulüp başkanı? Bunları hepiniz biliyorsunuz ya.
Tabii orada gruplar da varmış Riva'da.
Tabii. Allah aşkına ya.
Ee, Ankaralılar, Ankaralılar,
Beylerbeyi ne oldu?
Ya beyler bir Allah.
hayır beyler yok Riva'da şimdi ya bütün hakemler e, bir, birincilik ve Süper Lig. Orada Ankaralılar bir grupmuş, İzmirliler bir grup, İstanbullular bir grup.
Ya. Yani ben
Gruplar oluşmaya başlamış.
bunları biliyorsunuz ya. Hepsini konuşuyoruz Allah aşkına. Ayıptır ya. Ayıp yani.
Ben fazla konuştum ha bu işlerle.
Dediği gibi Erman abinin, biz tiyatro seyretmekten yorulduk ya. Biz pandemiden adam olur dediniz, daha çirkin döndünüz be. Ulan herkesin ayakları yere basacak dedik bu koronavirüsten. Arka herkes farklı hesaplar yapar. Yaşantısıyla, gelecekleriyle, vicdanıyla, şunda bununla. Bunlarda vicdan da kalmamış ya.
Bir de seyircisiz maçlar, baskı da yok.
Bunlarda vicdan da kalmamış. Ayıp ya. Ayıp.
Baskı da yok hocam.
Benim hakem olmama sebep şu andaki Oğuz Sarvan'ın babasıdır. <laughs> Bir Fenerbahçe Ankaragücü maçı sekiz kişi kaldık. Maçın hakemi Oğuz Sarvan'ın babasıdır.
Aa, onu anlatırsın. Evet.
Ben hakem olmaya kararı o maçtan sonra verdim. Beyanat var. Gazetelerde falan var.
Hani atsana deyip atıldığın maç mı?
Futbolculuğu bırakınca hakem olacağım dedim. Sebebi o maçtır çünkü. Öyle olaylar yaşadım ki sahanın içinde. Yani golü atan Fenerbahçeli oyuncu golü attıktan sonra ne anamızı ne karımızı bıraktı. Üç kişi böyleyiz. Atmayacak mısın dedim. Oyunu çomaklama, seni atacağım dedi. Atmazsam ben cezasını vereceğim dedim. Hakikaten de beş dakika sonra rahmetli Yılmaz geldi. Cezasını verdim. Arkadan bir daldım. Önce o yere düştü kalktı, ayağımı kırmaya bastı. Tekmeliğimi kırdı. Onu attı. Sonra da beni attı. Sonra da iki kişi daha atıldık.
Tatar Metin'de Kaptan Selçuk.
Tatar Metin Selçuk atıldık. Baskın geldi kaleci rahmetli. Selçuk'u niye attın dedi. Ki en iyi Selçuk'u atmıştı.
Orada söylediğini söyleme abi aman.
Bak en iyi iki oyuncumu attın Allah belanı versin demiş. Ki en doğru onu attı. Ondan sonra baskın geldi. Benim yanımda ya. Selçuk'u niye attın dedi. İşte babu babu dedi. Baskın başladı saymaya. Saydı. Atamadı. Maç başladı. doksanda bir gol attık. Bitti. O günden sonra hakem olmaya karar verdim bu alemde.
Ama işler daha kötüye gitti şu anda.
Bu alemde nelerini yaşadım, nelerini biliyorum. Ve bu aleme de torpille girdim ha. Bunlar baba oluyor, ben de torpilliydim. Beni Hilmi Ok çıkardı. Ama beni beni götürüyorlardı arada. B'den C'ye düşürdüler. Sonra ben itiraz ettim falan.
Bir ara öyle bir şey oldu değil mi?
Tabii tabii. Sonra A'ya çıktım. Götürüyorlardı çünkü kumpas, hakemlikte kumpas o zamanlar vardı. Ben içinden geldim ya. Ben niye M H K yapmıyorum?
Kaç sene önce hocam bu?
He?
Kaç sene öncesini söylediniz?
Kaç sene?
O zaman vardı diyorsunuz.
yetmişli yıllar.
Aynı ya. Aynı.
yetmişli yıllar hocam.
Hayır hayır.
yetmişli yıllar o zamandan beri var yani.
Evet.
seksenli yıllar, doksanlı yıllar.
seksenli yıllar.
seksen doksanlı yıllar.
seksen.
Hayır hayır
doksanlı yıllar.
Hak.
hakemlik değil, futbol maçını söylüyorum. Fenerbahçe Antalya maçı.
Hayır hayır ben hakemliği soruyorum, hakemliği.
Fenerbahçe maçı yetmiş üç.
Hayır hayır.
E işte tamam.
Hocam ben hakemliği söylüyorum. O zaman dedin ya ben başladığımda hakemliğe kumpas vardı, hala var.
Ha, hakemliği pardon.
Vardı.
otuz yıl falan yaklaşık, doğru mu?
Evet. Vardı ya.
Ya bir şey söyleyeceğim hocam.
Belli bir grubun elindeydi. O zaman astsubay kardeşlerimin elindeydi. Sonra onlar gittiler işte. Bir grup bana da geldi. Bizle uğraşma dediler. Hallettim. Ya hakemlik ya astsubaylık dedim. Hakemliği kabul ettiler. Hakemliği tercih ettiler. Filan. Çünkü o grubun elinde. Sonra başka grupların eline geçti. Şu anda bir başka grubun elinde hakemlik.
Allah Allah.
Çok net ya söylüyorum bunu. Hiç bana anlatmasınlar. O ciğerlerini biliyorum ya. Şimdi ben hem futbolcu hem hakem olunca anam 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 anam.
Tabii. İşin rengi değişiyor.
Tabii canım çok fena yazıyorlardı İstanbul medyası.
Sen geçen gün bir isim söyledin ya ben çok seviyorum güzel dedin de inanamadım sana.
He.
Ama
İnanamadım sana ya.
Ya maçlarımıza
ama hocam sen iki
Demek ki bu
geliyordu.
tarafı da biliyorsun, o tek tarafı biliyor.
alemi hiç tanımıyorsun.
Vallahi.
Demek ki bu alemi hiç tanımıyorsun.
Ama hocam bizim maçlarımıza geliyordu.
Dedin ki çok severdim dedin.
Hocam.
Ya demek ki bu alemi, hocam iki isim verdin. Bu alemi hiç tanımıyorsun.
Evet. Hocam
İşte bir
Bu yayında da
ama
taraftan bakıyor.
verdi hocam.
Yayında, canlı yayında.
yayında verdim.
İki
Kimmiş onlar?
Sivas'ta
isim verdi.
Kimmiş
Sivas'ta
Ya eski
onlar?
Ben söylemeyeyim ya.
bizim
bağlantı mı var?
Kim?
maçlarımızı Altay'da oynarken yöneten iki kişi.
Var mı
Kim onlar hocam?
Hocam maçlarda çok iyi yönettiler ya tabii.
arkadaşlar? Hocam bir saniye, Sivas'ta galiba bağlantı var. Varmış. Hemen bir Sivas'a gidelim. Sivas'a gidelim hemen bir e, hazırsa arkadaşlar, hazır mı? Tamam. Murat Onur karşımızda. Bir Sivas'a ona uzanalım. İşte Murat'ı da gördüm. E, ve sözü bırakalım Murat'a.
İhsan Türe.
Teşekkür ederim Ender Bilgin. Demir Grup Sivasspor zirve yarışında gerçekten çok önemli üç puanı kaybetti. Kayserispor deplasmanda Sivasspor'u iki sıfır yendi. Aslında on ikinci dakikada penaltı kazanmıştı Sivasspor. Mert Hakan Yandaş benim gördüğüm kadarıyla, yanımda aslında Kemal abi de var. Ona da soracağım. Kemal abi, on ikinci dakikada Mert Hakan Yandaş penaltı olur olmaz gidip topu almaya çalıştı zannedersem ve penaltıyı kaçırdı değil mi? Ben o şekilde gördüm çünkü.
Evet.
Özellikle müsabakadan önce yaptığımız olduğumuz e, röportajda da aynı şeyi söylemiştim. Her iki takım açısından çok önemliydi. Birisi zirve yarışına ortak olmak isteyen, diğerisi küme düşme hattından kurtulmak isteyen bir takımdı. Ama maçın kaderini değiştiren iki tane penaltı vardı aslında bakarsanız. Biri atılamayan bir penaltı, bir de verilmemesi gereken bir penaltı vardı ki özellikle biraz önce de sizin bahsettiğiniz gibi on ikinci dakikada Mert Hakan'ın elde ettiği penaltının mutlak gol olması belki de ilk o on dakikalık içerisinde üç sıfırlık bir galibiyet getirecekti. Sonrasında gelen ataklarla birlikte direkten dönen top vardı. Ama öyle olmadı ve sonuçta kazanan bir Kayserispor vardı. Gerçekten de penaltının sonrasında e, rakibinin karşısında çok istenilen düzeyde futbol sergileyemeyen bir Sivasspor gördük. Özellikle son haftalarda elde ettiği başarılı e, grafiklere baktığınız zaman, oyun grafiğine baktığınız zaman bu, bu hafta kendi sahasında oynadığı müsabakayla e, eşdeğer bir futbol görülmedi ve e, bugüne kadar yenilmezlik unvanını elinde bulunduruyordu kendi saha ve seyircisi, seyirci sahasında paylı seyirci yok. Ama sonuçta Kayserispor e, gerçekten de e, Sivasspor karşısında çok iyi bir futbol sergiledi.